Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim. Bu videoda çok sinirliyim. Şu an karşınızda sinirli bir Queen Lalisa var. Ya sen kimsin ki Blackpink'in şarkısına remix yapıp Jennie ve Jisoo'mun partını kaldırıyorsun? Kaç gündür biz bunu bekliyoruz, şaka mıdır? Lady Gaga'ya çok sinirliyim. O kadar sinirliyim ki şarkıyı açıklama kısmına koydum. Alın dinleyin. Normalde Blackpink'in kendi şarkısı olsa asla tam halini yayınlanmadan koymazdım ama Lady Gaga umrumda değil şu an. Şarkı Lady Gaga'nın albümünde olduğu için hiç umrumda değil. Çok çok sinirliyim. Hem de çok. Resmen şarkıda Blackpink'in iki üyesi yok. Neyse, ben bitiriyorum videoyu, iyi günler aşklarım.